Söyle beni böyle bırakıp gitmek köhne. Bir evde başucumda resmin, saat geliyor 4'e.
Dönme geri dönme, ben aşka ettim tövbe. Kalbimi söktün yerinden, sonra dedin ölme.
Hayalin alıyor gölge, acıyı hissetmiyor gövdem. Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen. Başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Nasıl bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası. Yaramı sarasın o bakışların bana sır. Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası.
Yıldızlar kayar, sensin ilk dileğim. Gözyaşım akar, sende hep düşlerim. Yandırma beni, yandırma beni. Anlat anlat.